Herkese merhaba arkadaşlar. Şu bir muzdan bir kutu dondurma yapıyorlardı. Ben de tadını çok merak ettim ve ben de denemeliyim dedim. Hadi bakalım sizlerle deneyelim. Arkadaşlar ilk önce muzları doğruyoruz. Arkadaşlar şimdi muzlarımı doğradım, biliyorsunuz az önce çektim. Şimdi bunları saklama kabının içine koyacağım, donduracağım ve sonra da dondurduktan sonra blenderdan geçireceğiz ve dondurma hazır. Arkadaşlar şimdi saklama kabının içine yerleştiriyorum. Arkadaşlar şimdi donmuş meyvelerimi blenderın içine ekliyorum. Arkadaşlar dilerseniz eklemeyebilirsiniz ama ben biraz böyle cıvık seviyorum. Biraz da süt ekliyorum. Arkadaşlar kıvam gerçek dondurma gibi. Şimdi bunu saklama kabına tekrar koyacağım. Sonra tekrar donduracağım. Çıkartacağım. İyice karıştıracağız bu arada buzlanmaması için. Buzluktan 2-3 saatte bir çıkarıp böyle buzlatın. Sonra da dondurma hazır olacak. Arkadaşlar kıvam müthiş olmuş. Şimdi deniyorum. Gördüğünüz gibi böyle. Tadı çok güzel bu arada, deneyin. Hoşçakalın.